yok ceylan.
Anlatabildik ve mesafe aldık diye bahsediyor.
Senin haberin yok ceylan.
Hazine Bakanı diye Sayın Başbakanımın temelini attığı bir yer veya başlattığı bir yer bugün tekrar açılışında kendileri burada ve
Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan.
bu mutluluğu
Senin haberin yok yok ceylan.
birlikte paylaşıyoruz. Ve İstanbul dünyaya karşı sorumlu.
Senin haberin yok ceylan.
Türkiye'nin iktisadi başkenti İstanbul. Buradayız. Ve sorumluluğumuz da her birimizin bu boyutta.
Senin haberin yok ceylan.
Ekonominin %43'ü, ihracatın %60'ının Türkiye'de olduğu bir şehirde birlikte yaşıyoruz.
Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan.
Öyle bir şehir ki kadim medeniyetlerin izleri var ve büyük imparatorluğun yönetim merkezi olmuş.
Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan.
Buyurun efendim, açılış törenine yeniden döneceğiz. Şimdi kısa bir reklam arası.
Senin haberin yok ceylan. Senin haberin yok ceylan.
Biraz başka şarkı söyle.
Senin haberin yok ceylan. Senin haberin
Başka şarkı söyle.
ceylan. Arabam zorlama mı söylemeliyim?
İster onu söyle.
Hadi o zaman onu aç.
Bunda yok ki, hadi sen söyle.
No.